İyi günler. Hangi balıklar marine edilebilir ve bu yöntem nasıl uygulanır?
Marine işleminde amaç balığın bünyesine yağ ve lezzet verici tatları katmaktır. Bu işlemle et lezzeti zenginleştirilmiş olur ve balık daha iyi pişer. Yağsız, eti sert veya eti lezzetsiz olan balıklar ızgarada pişirilecek ise marine edilmesinde yarar vardır. Marine işlemi balığın temizlendikten sonra porselen veya cam kap içerisinde marine sosun batırılarak ağzı kapatılıp buzdolabında yeterli süre bekletilmesidir. Marine işleminde en önemli husus hangi temel malzemelerin ve ne ölçüde kullanılacağının çok iyi bilinmesidir. Balığın bünyesine göre, et kalınlığına göre marine süresi değişebilmektedir. Balık marine sosunda gerektiğinden fazla bekletilmemelidir. Levrek, çupra gibi balıklarda yirmi otuz dakika marine işlemi için yeterlidir. Marine işleminde zeytinyağı, karabiber, taze limon suyu, defne yaprağı, kereviz sapı, dereotu, maydanoz, kuru soğan, tarhun, biberiye, kişniş gibi temel malzemeler kullanılabilir. Ayrıca balzamik, üzüm sirkesi, şarap, limon suyu gibi asitik malzemeler de kullanılmaktadır.